Ali Bey, MUHTARLAR KONUŞUYOR programına hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Ali Bey, 31 Mart seçimlerine adım adım yaklaşıyoruz. Yani şunun şurasında yaklaşık olarak 33-34 günlük çok kısa bir süre kaldı. Bizim de gözlemlediğimiz kadarıyla siz de Mimar Sinan Mahallesi'nde çalışmalarınızı son günlerde yoğunlaştırdınız. Öncelikli olarak Gezgin Adam Dergisi TV olarak bize bu koşuşturma ve bu hengame içerisinde zaman ayırdığınız için, stüdyolarımıza teşrif ettiğiniz için teşekkür etmek istiyorum.
Asıl ben teşekkür ediyorum. Derginiz sayesinde belki de daha fazla kitlelere ulaşma imkanımız olur. Bu da bize katkı sağlar. Dediğim gibi ben bir kez daha buradan size teşekkür ediyorum beni konuk ettiğiniz için.
Ali Bey, biz aslında sizi stüdyolarımızda daha önce de ağırlamıştık ama bu sefer farklı bir yönünüzde, yazarlık kimliğinizde sizi ağırladık. Yazarlıkla ilgili düşüncelerinizi, eserlerinizi yakından tanımıştık. Şimdi ise muhtarlık seçimleriyle ilgili sizi ağırlıyoruz. Ben öncelikli olarak sizi hani illaki Mimar Sinan Mahallesi'nde tanımayan, belki de sizden haberi olmayan komşularınız vardır. Onlar için, sizi tanımayan komşularınız için kısaca bize biyografinizden bahsedebilir misiniz?
Elbette hocam. Ben 1974 Gaziantep doğumluyum. Yaklaşık 30 yıldır Antalya'da yaşıyorum. 26 yıldır da bir fiil Mimar Sinan Mahallesi'nde aynı adreste ikamet etmekteyim. Yazarım. Yayınlanmış Türkçe olarak 4 eserim var. Bir eserim de İngilizce olarak yurt dışında yayınlanmıştır. Kendim turizm ve otel işletmeciliği mezunuyum. 2023 yılında emekli oldum. Emekli olduktan sonra amacım mahalleme hizmet etmek. Bu anlamda muhtarlığa adaylığımı koydum. Kıymetli büyüklerimiz, mahalledeki eşimiz, dostumuz ısrar edince ben de kabul ettim. Bu yola çıktık hayırlısıyla.
Şimdi Ali Bey, yani ben mesela bu stüdyoda ağırladığım her konuğa hep aynı soruyu sordum. Neden muhtar olmak istiyorsunuz? Muhtarlığa bakış açınız nedir?
Şimdi muhtarlık aslında devlet ile vatandaşın buluştuğu ilk nokta. Vatandaş derdini ilk önce muhtara anlatır ya da ilk önce muhtarla işini çözmeye çalışır. Başka bir deyişle birçok hizmeti vatandaşa belediye getiriyor. Fakat her ne kadar başarılı olursa da olsun bazen eksiklikler olabiliyor. Bazen vatandaşın istekleri karşılanamayabiliyor. Ya da vatandaş bir yerlere başvuruyor, çözüm bulamıyor. İşte bu durumda, bu noktada muhtarlarla bir araya geliyorlar. Muhtar da bulunduğu konum itibariyle devletin bir bireyi olarak bu sorunları vatandaşla birlikte çözmeye çalışıyor.
Muhtarlık sadece dediğim gibi bu kendisine gelen sorunları çözmek değil. Aslında bir muhtar aynı zamanda bütün mahallesini gözlemlemek durumunda. Mahallede ne gibi olumsuzluklar var ya da ne gibi güzel işler oluyor. Bu güzel işleri de ön plana çıkarmak lazım. Mesele sadece sorunlara odaklanmakta değil. Benim bulunduğum mahalle örneğin öğrenci nüfusunun çok yoğun olduğu bir mahalle. Bu anlamda çok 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 kritik bir mahalle. Ben öyle düşünüyorum. Gençlerimizi gözetlememiz lazım. Onlara göz kulak olmamız lazım. Birinin bize bazı konuları şikayet etmesine gerek yok. Muhtarın da bir fiil dediğim gibi her tarafta gözü kulağı olması lazım. Gerekirse özellikle okul bölgelerinde, parklarda, parkların etraflarında gözlemler yapması gerektiğini düşünüyorum.
Peki Ali Bey, şöyle devam edelim isterseniz. Şimdi her insan muhtar olamaz. Bundan dolayı da mesela bir mahallede Manavgat ölçeğine baktığımızda en fazla 4 tane 5 tane adayın olduğu muhtarlık seçim süreçlerine biz şahitlik yapıyoruz. Ben kişisel olarak sormak istiyorum. Sizce bir muhtarda olması gereken temel vasıflar nedir? Hangi özelliklere sahip olan kişilerin sizce muhtar adayı olması ve hatta muhtar seçilmesi gerekiyor?
Şimdi öncelikle belli bir eğitim seviyesi olması gerektiğini düşünüyorum. Sebebi de şu, resmi yazışmalar yapması lazım muhtarın. Devletin bazı kurumlarıyla, bu İçişleri Bakanlığı olabilir, bu belediyeler olabilir, kaymakamlık olabilir ya da farklı bakanlıklar olabilir. Bunlarla iletişim içinde olması lazım. Bunun için bir yazışma becerisi olması gerekir. Onun dışında da ben şahsım adına söylüyorum. Benim için muhtarlığın en önemli şartı bizim mahalle kültürünü kaybettiğimiz 80'lerde 90'larda büyük hazla yaşadığımız fakat günümüzde neredeyse kaybettiğimiz mahalle kültürünü yeniden diri duruma getirmemiz gerekiyor. Birçok yurttaşımız çocukları başka şehirlerde memurluk yapan insanlar var. Yalnız yaşayan karı kocalar var ya da yalnız yaşayan tek yaşlılarımız var. Bunlarla irtibat haline geçmesi lazım muhtarın. Onların kendilerini yalnız hissetmemeleri gerekiyor. Onların ihtiyaçları muhtarın yapabildiği kadar ya da yaptırabildiği kadar destek olması lazım. Onun dışında bizim yine ülkemizde çok sık yaşanan işte apartman içinde daireler arasında çatışmalar, kavgalar, husumetlikler bazen iki apartman arasında da olabiliyor bu. Bunları öncelikle muhtar bence daha resmi makamlara Gitmeden önüne geçmesi lazım. Bir şekilde sulh etmesi lazım. Çocuklarımızın güvenle sokağa inmesi gerektiğini düşünüyorum. Bunun için bir muhtar ne yapabilir? Gelip de her apartmanın önünde bekleyemez. Fakat belli gerekli çalışmaları yaparsa, devletin kurumlarıyla dediğim gibi koordineli bir şekilde çalışırsa bunu sağlayabileceğini düşünüyorum. Özellikle de biraz önce de belirttiğim gibi ben öğrenci nüfusunu çok önemsiyorum. Gençlerimizin mutlaka ve mutlaka gözetlenmesi lazım. Onların iyilikleri açısından. Sadece sorun gençlerimizde değil, orada neler döndüğünü çok iyi bakmamız lazım. O sokakları kontrol etmemiz lazım. Göz kulak olması lazım. Devlet bence, özür diliyorum, muhtar devletin mahalle ve köydeki gözüdür. Yani bizi bilmesi lazım, muhtarı bilmesi lazım. Muhtarın da dolayısıyla birçok şeyi bilmesi lazım.
Mahalleliyle muhtar arasındaki ilişkinin çerçevesi nasıl olmalı? Mesela biz Manavgat'ta da Türkiye'nin de farklı bölgelerinde görüyoruz. Mahalledeki komşunun işi düşmeden muhtarın kapısını çalmıyor. Yani illaki bir işi düşecek ki muhtarın yanına gidecek. Sağ olsun muhtarlarımız da insanların kapısını çalıp senin bir derdin sıkıntın var mı diye de sormaz. Ancak resmi bir evrak gelecek, işte onu haber vermek için arıyor. Siz bu ilişki tarzını çift yönlü olarak baktığınızda doğru görüyor musunuz?
Şimdi eksiklikleri var. Dediğim gibi muhtar aynı zamanda mahalleli. Bizim ya komşumuz, arkadaşımız, dostumuz, tanıdığımız biri oluyor genelde. Biz Mimar Sinan Mahallesi olarak bu konuda şanslıyız. 2021 yılında Manavgat Belediyesi merkezi bir konumda, merkezi bir noktada güzel bir muhtar evi yaptı. Çok işlevsel, hem konumu itibariyle hem de yapı itibariyle çok güzel bir yer. Orası bir kere her zaman vatandaşlara açık olmalı. Vatandaş geldiğinde muhtar orada bulabilmeli. Bulamıyorsa bile orada iletişim numarasından arayıp en kısa zamanda iletişime geçebilmeli. Bu bir. İkincisi bu evrakla ilgili dediğiniz gibi hayati önem taşıyor. Genelde tebligatlar muhtara teslim edilir. Bunlar birçoğu mahkeme ya da adli vakalar olduğu için muhatap olan kişinin buna bir an önce ulaşması lazım. Bazen bir karara itiraz etmesi gerekiyor. Bazen farkında olmadan, haberi olmadan kendisi hakkında bir dava açılıyor. Bunu bilmesi için muhtarın bunu ivedilikle o kişilere ulaştırması lazım. Onun dışında da ben yine de muhtarın zaman zaman mahalledeki yaşlı insanları, özellikle hasta insanları tespit edip onları ziyaret etmesi gerektiğini de düşünüyorum. Onları ziyaret etmesi gerektiğini düşünüyorum çünkü yaşlılarımızın gözü hep kapıda olur. Biri gelse de sohbet etsek, biri gelse de konuşsak diye.
İnsanlar muhtarın kendilerinden biri olduğunu vatandaşa, yurttaşa hissettirmeniz lazım. Güler yüzlüğünüzle. Ne bileyim mahallemizde eğer bir öğrenci ulusal ya da uluslararası bazda bir başarı elde ettiğinde bunu mutlaka ön plana çıkarıp ödüllendirmek lazım. Bunu ödüllendirdiğiniz zaman bu diğer öğrencileri de fişekler, diğer öğrencileri de teşvik eder. Ben böyle olması gerektiğini düşünüyorum. Yani sadece oturup beklemekle de olmuyor ama orada da oturup beklemek gerekiyor. O da ayrı bir konu ama bazen gitmek de lazım. Bazen bir muhtarın görmediğini bir kişi görebilir. Ne bileyim mahallemizde oturan bir doktor, bir öğretmen ya da bir çiftçi orada farklı bir sorunu tespit edip muhtara söyleyebilir. Muhtarın her şeyi görmesine imkan yok. Oradan da aslında dediğim gibi birlikte bir mahallenin ya da köyün bir kişi üzerinden her ne kadar görülse de toplumsal bir şekilde hep beraber yönetilme şeklidir. Ben çok güzel bir şey olduğunu düşünüyorum. İletişimim benim gayet iyi. Herhangi bir sorunum yok. Umarım seçildiğim takdirde bu kafamdaki şeyleri yansıtabilirim.
Ali Bey, peki muhtar seçilmeniz halinde mahallenizde yapmak istediğiniz, atmak istediğiniz somut adımlar ne? Yani bunu bazı muhtarlar mesela işte benim projelerim diye lanse eder. Kimisi ise yapmak istediklerim diye sunmak ister. Siz mevcut muhtarlık yasasına, belediye yasasına ve merkez idaresi uygulamalarına o ölçüde, o perspektifte baktığınızda seçilirseniz ne yapabilirsiniz?
Şimdi öncelikle seçildiğimiz zaman kaymakamlıkla bir toplantı yapılıyor. Kaymakam muhtarın yetki alanlarını, yapabildiklerini ve yapamadıklarını söylüyor. Şimdi muhtar seçildikten sonra bunları daha iyi görüyorsunuz. Proje belki biraz çok iddialı. Çünkü bir muhtarın yol, köprü, baraj ve benzeri gibi şeyleri yapma yetkisi yok. Bunlar yerel yönetim dediğimiz birçoğu belediyenin ya da karayollarının işidir. Biz eksik olan yerleri, ben muhtar olarak söylüyorum, belediyemizin ya da başka kurumlarımızın eksik olduğu yerde devreye girip sonuna kadar gitme taraftarıyım. Bunları yapmak istiyorum. Parklarla ilgili çok ciddi sıkıntılar yaşanıyor. Ben bunları kendi gözümle gördüm. Ve parkların etrafında oturan insanların da parklarla ilgili hem olumlu hem de olumsuz yönde fikirlerini aldım. Örneğin akşam saat 10 oluyor. Hala gençler orada bağırıyorlar, çağırıyorlar. Öyle şeyler oluyor. Parkların bir kere gerçek amaçlarına hizmet etmesi gerekir. Bunun için ne yapabilir? Muhtar gidip orada akşamları bekçilik yapacak değil elbette ama dediğim gibi bu Kolluk kuvvetleriyle iletişim haline geçtiğinizde, oradaki gençleri uyardığınızda onlar bir daha gelmez. Ben parkların amaçları ve işlevi dışında kullanılmaması taraftarıyım. Onun da belli bir saatten sonra en nihayetinde meskun mahallin orta yerinde. Hastası olan var, çocuğu olan var, bundan rahatsız olan insanlar var. Buna dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Mahallemiz öğrenci nüfusunun yoğunlukta olduğu bir mahalle demiştim. Orada bizim çok güzel işlevsel bir kütüphanemiz var. Bu kütüphanemizi aynı zamanda da dediğim gibi öğrencilerin de ders çalışabileceği bir yer. Bu öğrencilerimizi bu noktada, daha doğrusu bu noktaya yönlendirebiliriz. Bunları bu sözünü ettiğim kütüphanenin gerçek amacına hizmet edebilmesi için neler gerekiyorsa onu elimizden geleni yapabiliriz. Okul bölgelerini, okul sokaklarını kontrol altında almamız lazım. Bunları gerek öğretmenlerimizle, okul müdürlerimizle, mahallenin esnafıyla görüş alışverişinde bulunarak burada neler dönüyor, neler ediyor bilebilmemiz lazım. Çünkü bir çocuğumuzu bile hiçbir şeye heba edemeyiz. Onun dışında bazı apartmanların çöp sorunu var. Bizim apartmanın önüne çöp konmuyor. 3 yıldır başvuruyoruz diyor ama bir türlü çöp gelmiyor diyor. Şimdi bunlar için gerekli yazışmaların yapılması lazım. Muhtarın yetkisinin burada çok büyük olduğunu düşünüyorum. Biliyorum. Çünkü birazcık araştırdım. Onların ivedilikle çözülmesi lazım. Onun dışında aydınlatma sorunu olan sokakların mutlaka ve mutlaka aydınlatılması lazım. Sokak hayvanları ile ilgili de projeler geliştirilebilir. Hani başlamadan ben çok iddialı konuşmak istemem. Yapamayacağım hiçbir şeyi söylemem. Bir de şeylerimiz var mesela. Sosyal hizmet, sosyal yardımlarımız var. Bunun için mahallede oturan maddi durumu zayıf olan yurttaşların tespit edilmesi lazım. Bunu da çok düzgün bir şekilde, adil bir şekilde yapmak gerekir. Bugün kim olursa olsun eğer bu yardıma ihtiyacı olmadığını düşünüyorsanız bunda darılmaca, küsmece olmaz. Bunun için kim ne düşünüyorsa düşünsün. Çünkü vebali muhtarın boynunda bunun. Bu da bütün herkesin bir tabirimiz var. Tüyü bitmemiş yetimin hakkı var o sosyal yardımlarda. Onu da bizim mutlaka ve mutlaka doğru kişilere doğru oranda yardımcı olmamız lazım. Maddi yardım sağlıyor bizim kaymakamlığımızın yine sosyal hizmetler birimi. Onları da doğru tespit etmemiz lazım. Dediğim gibi onlara da gerekli yardımları yapmamız gerekiyor. Onun dışında 5 yıllık süreçte elbette göreceğimiz yeni şeyler var. Bilmediğimiz şeyler ortaya çıkacak. Bunlarla ilgili de dediğim gibi ben her şeyin çözüm merkezli olacağım. Yani çözüm odaklı bir muhtarlık yapmaya çalışacağım.
Peki Ali Bey, şöyle devam edelim isterseniz. Şimdi tabii bu sizin mahalleniz için geçerli değil ama hani biz duyuyoruz farklı mahallelerde çok fazla muhtar adayı çıktığı zaman işte seçim çalışmalarında, kendini tanıtma faaliyetlerinde bazen de komşuları istemeden rahatsız ediyorlar. Mesela evde hasta var mı, bebek var mı ya da işte o evde başka özel bir durum var mı? Bunu sorgulamaksızın gecenin bir vakti kapılar tak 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 çalınabiliyor. Tabii bunların hiçbiri aslında art niyetle yapılmıyor. Bunlar iyi niyetle yapılıyor. Ki benzeri şeyler biliyorsunuz belediye meclis yarışında da geçerli, belediye başkanlığı da geçerli. Siz Türkiye'de genel anlamda hem muhtarlıkta hem belediye seçimleri için yapılan rakipler arasındaki bazen haddi aşan, bazen gereksiz olan bu çalışmalarla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Ya bir kere ben bizim mevcut muhtarımız, benim aynı zamanda rakibim. Biz iki aday olarak yarışa gidiyoruz. Kendisiyle konuştum. Fikirlerimi söyledim. İyi dileklerimi belirttim. Bunun bir sadece ve sadece bir rekabet olduğunu, bir yarış olduğunu, hizmet yarışı olduğunu şükür her ikimiz de biliyoruz. Yani bunu farklı boyutlara taşımak, düşmanlık yapmak, ya da ne bileyim kişinin kendine yakıştıramayacağı konumlara getirmek, ben ülkenin her yeri için söylüyorum. Sadece burası için söylemiyorum. Ya biz insan olduğumuzu unutmamamız lazım. Ben kazanırsam kazandığım akşam davul zurna çalıp halay oynamam. Benim görevim bu. Bana bu görev vermişler. Bu bilinçle devam edeceğim. Kaybettiğim takdirde de karalar bağlayıp ağlamayacağım. Rakibimi tebrik edeceğim. Onun eğer gerçekten bana ihtiyacı varsa en nihayetinde biz bizim mahallemiz için yola çıkmışız. Ben de diğer aday da, yani ülkedeki herkes bu hizmet için eğer yola çıkmışsa bence kazanan kişiyi rakipleri tebrik edip onu desteklemeli. Hep beraber projelerini ortaya koyarlarsa ya da yapabilecekleri fikirlerini ortaya koyarlarsa en nihayetinde yine bu mahallenin hizmeti için olacak. Ve seçilmediğim takdirde bile ben yapmak istediklerimi ya da aklımdan geçenleri ben rakibime açık yüreklilikle ziyaret ederim. Onları da onunla paylaşırım. Bunun en nihayetinde bir demokrasi yarışı olduğunu unutmamak lazım. Bu seçimlerin festival havasında geçmesi lazım. Kimsenin kimseye hakaret etmemesi lazım. Kimsenin ağza alınmayacak sözleri söylememesi gerekir. Ben barış içinde bütün yurtta böyle geçmesini temenni ediyorum. Böyle olması gerektiğini de düşünüyorum.
Ali Bey, programın sonuna geldik. Biz sizin gibi ağırladığımız her değerli belediye meclis üyesine ya da belediye başkan adayına ya da muhtar adaylarımıza son dakikayı tahsis ediyoruz. Mikrofon sizde diyoruz. Komşularınıza ve seçmenlerinize vermek istediğiniz mesajlar varsa buyurun. Söz sizde.
Çok teşekkür ediyorum. Sevgili Mimar Sinan Mahallesi seçmenleri ve sakinleri, Bana oy verdiğiniz takdirde elimden gelenin en iyisini yapacağıma dair söz veriyorum. Muhtarlık binamızda beni bulabilirsiniz. Benim telefonum herkeste olur. Hatta muhtarlık binasının önünde de olacaktır. Dediğim gibi bir sorununuz, bir sıkıntınız, mutlu bir gününüz de olabilir. Sadece sorunda, sıkıntıda muhtarla buluşmayalım. Her zaman benimle iletişime geçebilirsiniz. Ben de sizinle koordineli olarak ya da ne bileyim elimden geleni hep beraber şeffaf bir şekilde yapmaya hazırım. Ve teşekkür ediyorum.
Ali Bey, size muhtarlık seçimlerini kanal adına başarılar diliyoruz. İnşallah seçimler bittikten sonra yeni kitabınız da piyasaya çıktığında yeni kitabınızı tanıtmak için sizi tekrar stüdyomuzda ağırlamak isteriz.
Çok teşekkür ediyorum. Zannedersem seçimden sonra çocuk hikayeleri serim çıkacak. O zaman sizi ziyaret ederim. O burada da mutluluğu sizin stüdyonuzda vatandaşlarımızla paylaşırız.
Oldu. Başarılar.
Teşekkür ederim efendim.